Merhaba. <laughs> Herkese merhaba. Bugün günlerden Perşembe. Şu an saatlerimiz iki elli, üçe geliyor. Ya bak bana öyle oradan yandan yandan gülme. Bak bana öyle oradan yandan yandan gülme. Isırırsam görürsün. Nas'ın tabii uykusu geldi birazcık. Artık o uyuyacak. Ben de e, anca kahvaltı edeceğim diyebilirim size. Yani doğru dürüst hiçbir şey yemedim. O yüzden şu anda bayağı bir acıktım. Nas'ı uyuttuktan sonra da artık kendime bir şeyler hazırlarım. Minnoş. Alayım bunu birazcık anneciğim. Tabii şu anda bayağı bir güneş açtı ve evin içerisi de bayağı bir sıcak oldu. Nas'ın üzerini değiştireceğim. Şu üstündeki sivitini çıkarayım. Çok sıcak oldu değil mi anneciğim? Bir anda sıcak oldu. Hı? Vallahi. <laughs> Bir anda sıcak oldu. Evet, bir anda oldu. Isırabilir miyim? Isıramaz mıyım? Isırırım. Tamam, ısırabilirim o zaman. Evet, saatlerimiz şu anda beş. Biz çoktan uyandık. Oyun oynadık. Birazcık yüzüstü egzersiz yaptık. Sonrasında birazcık oturduk. Destekli bir şekilde. Sizler ne yapıyorsunuz teyzelerde? Ne yapıyorsunuz teyzeler, abiler, amcalar de? Şimdi de karnımızı doyuracağız. Ben de Nas uyuyorken hemen şöyle bir evi süpürdüm. Bir dahaki uykusunda da büyük ihtimal artık bir yemek yaparım. Çorba yaparım. Ee, yemek daha ne yapacağıma karar veremedim. Ne yesek bu akşam? Evi süpürdükten sonra da banyoyu temizledim. Tam banyoyu temizledim ki Nas uyandı. Yani bugün çok fazla bir şey yapmadım aslında. Hatta hiçbir şey yapmadım diyebilirim. Çünkü dün biz bayağı bir yorulduk. E, dün hastaneye gittik. Nas aşı oldu. Rotavirüs aşısının ikinci dozunu oldu. Sonrasında menenjit aşısını oldu. Zaten rotavirüs aşısı bitti. Yani iki dozunu da oldu. O yüzden artık rotavirüs aşısı olmayacak. Menenjit aşısı da iki ay sonra ikinci dozu yapılacak. Görmüş olduğunuz gibi gayet iyiyiz. Dün aslında banyo yaptıracaktım ama aşıdan sonra eve birazcık geç geldik. E, sonrasında Nas da zaten uyudu. O yüzden bugün banyo yaptıracağım ama daha banyo yapmamıza var. Yani uyku öncesi yaptığımız için genelde banyolarımızı. Nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun acaba? Aa, nereye? Ne yapalım?
Evet. Aa, ne var orada? Neyse teyzeler, ben şimdi karnımı doyurayım de. Sonra annem altımı değiştirsin de. Sonra tekrardan görüşürüz de. Tamam mı? <laughs> Karnımızı doyurduktan sonra birazcık şarkı dinleyelim mi? Bence dinleyelim. Çok zevkli olur. Birileri yine aşk yaşıyor.
Ay. Ay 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 ay. Ay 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 cici cici. Oh, oh kulağımı da tuttun. Oh, yüzümü de tuttun. Ay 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 ay.
Bak nasıl tutmaya çalışıyor, bir de tutuyor. Bak şimdi gene yapacak.
Hadi kucak hadi salalım. Oy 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 oy.
Cici anneciğim, cici yap. Cici. O ayaklarımızı yemeye başladık değil mi? Çok seviyoruz ayaklarımızı ağzımıza götürüp yemeyi.
Sen çekim yapınca vazgeçiyor.
Evet, ben çekim yapınca yapmıyor. <laughs> Annem evde, görüntülü aradık şimdi onu.
Büyüdü büyüdü. E büyüdü o büyüdü artık on yaşında.
<laughs> Babam da diyor ki çatla çatla diyor. Bak ben buradayım, seviyorum diyor.
Çok da ya ne yapayım yani sen, sen uzaktan sev.
Kimle konuşuyor Betül? Ay sen görmezken ben görüyordum. Bıraktın İranlara gittim. Ben daha onu yeni doğduğu günden beri görüyorum.
Bak kavga ediyorlar. <laughs>
Ay canım. Şu an, şu anki durum önemli.
Ya siz niye kavga ediyorsunuz nasıl için?
Ben sabah sekiz buçukta bile giderim uyurken sen.
Saatlerimiz altıyı çeyrek geçiyor. Naz şu anda uyudu. Yani üçüncü uykusunu yaptı. Artık bundan sonraki uyku gece uykusu. Ama e, benim şimdi kargom gelmişti. E, biliyorsunuz daha önceki vloglarımda aslında size göstermiştim. Şu e, çamaşır kokusundan alıyordum sürekli Chakra'nın. E, şimdi o geldi. Bir alana bir bedavaydı. O yüzden ben iki tane aldım. E, bir tanesini anneme göndereceğim. Hazır babam da buradayken şimdi bir tanesini ona vereyim. Bu koku gerçekten harika kokuyor. Bunu böyle perdelere, koltuklara, yani tüm kumaşlarda kullanabilirsiniz. Tunca işten çıkmış. Ben birazcık bu akşam yemek yapmak için geç kaldım. Şimdi hemen bir çorba yapacağım. Mercimek çorbası yapacağım. Bir de pratik yemek olarak fırında yemek yapacağım. Şu an gözlerim alev aldı. Soğan doğradığım için. Ben de alışveriş yaptım biraz önce Migros uygulamasından. Ama onlar şu an arkadalar. Hatta yerdeler. Onları toparlayamadım henüz. İlk önce yemeğimi yapayım. Ondan sonra onları da yerleştireceğim. Çorbayı koydum. O şimdi pişiyor. Sırada diğer yemeğimiz var. Hemen onu da fırına atayım. Bu nasıl bir aşk? <laughs> Birileri kalktı, birileri uyandı. Çok uyudun anneciğim ya. Ama gece uykusundan önce Naz zaten çok uzun uyumuyor. Yani bir şekerleme yaptığı için. Ben de yemek yapıyordum. Diyordum ki Naz gelse de uyansa da bir yardım etse annesine diyordum. Şimdi anneciğim ben hemen fırına yemeğimizi koyalım. Ondan sonra hiçbir işimiz yok. Sonra sana bıcı bıcı yaptıralım, olur mu? Yemeği de geç yiyiveririz. Ne olacak canım? Değil mi anneciğim?
<laughs> Bu bir lokum lokum. Gülme bana oradan emziğinin altında. Görüyorum ben senin güldüğünü. Görüyorum ki. Bak, bak gülüyorsun. Görüyorum ama. Kırmızı balık gölde. Ne dersin? Koymasak mı acaba bundan kız? Acı mıdır bu? Ne dersin? Annem bize yemek yapıyormuş. Nerede maymuş? Çorbayı unuttuk anneciğim. Evet, çöple, çöplerimizi atalım, bunu atalım. Ahu bu kız var ya, bu kız ya, bu kız var ya. Şimdi yemeğimi şu borcamda yapacağım. Bu bana ev hediyesi gelmişti ilk evlendiğimde. Bunun bir de bir büyük boyu daha var. Ama bunu o kadar çok seviyorum ki böyle gerçekten iki kişi için çok ideal. Sen kardeş. Çorbamız hazır. Mercimek çorbası bitti. Yemeğimizi de şöyle fırına koyalım. Tamamdır. Öp, öp anneanne. <laughs> Aa.
Bir şey anlatıyor bana, öp anneannem.
Böyle böyle oldu diyor. Annem böyle, bunları yaptı. Anneciğim.
Kuzum.
Aa. Ağladı ağladı. Baba gelince bak. Uyku geldi çünkü şu anda hepten. Karnı da acıktı. Banyo yaptı.
Oo.
Saatlerimiz sekizi on yedi geçiyor ve Naz uyudu. Tuncacığım salata yapıyor. Tabii ki peynirli salatadan. Teşekkür ederim tatlım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun da gözlerim yandı.
Aa, soğanla. Ben de şimdi yemeklerimizi tabağa koyayım.
Hemen, hemen koyuyorum.
Evet, çok acıktım ben de.
Abi.
Naz!
Sat bunu.
Günlerden cumartesi. Tekrardan merhabalar. Damla teyze de burada arkada bak. Bana mı bakıyorsunuz? Şimdi üstümüzü değişeceğiz. Ne yapacaktık biz? Neydi onun ismi? Nerede o? Şey, ayak izimizi alacağız ya. beş ay sonra ayak izimizi alacağız. Bir türlü yapamadık onu.
Ne oldu? Ne?
Damla teyzesinin aldığı şu lila rengi tulumumuz vardı. Şunun hemen şöyle güzel bir fotoğrafını çektim. Şimdi de tekrardan üstümüzü giyineceğiz. Üstümüz çıkarıldığında çok mutlu oluyoruz değil mi?
Sen gel bakayım. Ne oldu?
Bunu bana dayımla yengem almıştı hediye. Daha doğrusu Ömer almıştı. Ömer'i eski vloglardan e, izleyenler hatırlar. E, tabii ben daha bunu yapamadım. Yani çocuk artık beş aylık oldu ama inşallah bugün yapacağız. Şöyle çerçeveye ayak izini alacağım. Hatta şurada şöyle örnek bir fotoğrafı var. Zaten yaptığımız zaman da, yani uyguladığım, uyguladığımız zaman da sizlere gösteririm. Damlalar gitti. Ben de hemen şimdi vlogumun son ayarlarını yapıyordum. Çünkü yüklemeye bırakacağım. Naz uyanmadan en azından şu vlogu da yükleyeyim. Ondan sonra vlog işim kalmasın. Çünkü vlogumu editlemeye başladığım zaman ya da vlogumun aya- ayarlarını yapmaya başladığım zaman Çok uzun sürüyor. Günaydın prenses. Günaydın. <laughs> Anneciğim benim ya.
Günaydın babam ya.
Sen babayla mı takılıyorsun? Uyumaktan gözler şişmiş sanki birazcık.
Salata koyacağız biz bu akşam göz altlarımıza. Değil mi baba?
Salata maskesi mi yapacaksın anneciğim?
Oh kurban olsunlar. Evet. Güzel değil mi? Babasının bir tanesi o.
Bak ya.
Babam sen çok güzel oturuyor ya.
Başladı hamuru yoğurmaya.
Evet.
Hazır çıkıyor zaten değil mi hamur içinden?
Aynen bir tanem ha.
O hazır çıkıyor. Sonrasında şey mi hazırlayacağız? Şu e, alçı mı deniliyor?
Evet.
Çıkmıştır ya. Bakayım. <laughs> Ya baksana. Anneciğim ben sana şimdi hemen pişik kremi sipariş vereyim. Bu bitmiş. Sonrasında bunlar kirliye.
Bundan döküyorum şimdi.
Bu temiz.
Al.
Hadi gidelim. Gidelim babanın yanına. Nasıl yapıyormuş görelim mi? He? Ayağının izini mi aldı senin anneciğim? Evet. Hadi gidelim. Şu anda tabii burası gene darmadağın oldu. Neyse onları toplarım. Bakayım, dur ışıkta bakayım. Ne yapıyor anneciğim baba?
Hey, bıktım diyor baba, sen ne yapıyorsun diyor ya. Sen ne yapıyorsun bizle ya?
Oraya bakıyor, yıkıyorsun ya.
Suyla temizliyorum babam kabı. Küçük insanım benim.
Nasıl yaptığını izliyor şu anda.
Küçük sevgilim benim. Ya küçük aşkım benim ya. <laughs> Nasıl?
<laughs> Yandan gülüyor.
<laughs>
Normalde bunun kutusunun içinden kap çıkıyormuş. Yani izlediğimiz videolarda öyleydi ama bizimkinden çıkmadı.
Bizimkinde yok.
O yüzden e, bizde bitmiş bir yoğurt vardı. O yoğurdun kabıyla yapıyor Tunca yani. Şimdi içini yıkadı, temizledi. Onunla yapacak. Şimdi Tunca alçıyı koydu. İçerisine suyu doldurdu. E, karıştırıyor.
Hı hı. Üstü öyle şekil alacak ya.
Aynen işte o yüzden düz yapalım ki.
Tamam. Böyle donsun bakalım şimdi.
Şimdi bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak anneciğim ayak izin. Şu anda bekliyoruz. Balkona koyduk onu donsun.
<laughs> Pençelerine bak.
Minnacık ayakların.
Nerede kızımın babası? Nerede kızımın babası ya? Nerede kızımın babası? Nerede, nerede, nerede?
Saatlerimiz sekiz ve Nas'ın artık iyice uykusu geldi. Ona şöyle üstüne tulumunu giydirdim.
Hadi bakalım.
Hadi anneciğim artık uykuya. Görmüş olduğunuz gibi kaşlar gene kıpkırmızı oldu. İyi geceler teyzoşlar. Yarın görüşürüz de. İyi geceler.
Bu ne bu pis şeylerin hepsi?
Kargo şirketine hoş geldiniz.
O orası.
O Uraz'ın, evet. Ee, bu Uraz'ın hediyesi. Uraz'a almıştım bunu. Ee, sipariş vereli bayağı oldu ama yeni geldi. Kargolarıma bakayım. He, bu Beren'in. Beren'e şöyle sivit almıştım bir tane pisili. Ee, neyse bunu açmayayım, böyle paketiyle vereyim. Böyle beyaz kapşonlu, e, önünde kedicikli düz bir sivit.
Ay.
Konuşan kaktüs.
Yarın artık sabah uy mutlu uyandığımda.
Açıp bakalım ama buna. Bu kaktüsü nasıl içine aldım? Ee, yani böyle hem konuşuyor, yani dediklerini tekrarlıyor, hem şarkı çalıyor. Kendime şu taraktan aldım. Şu tarağı herkes o kadar çok övüyordu ki yorumları da çok güzeldi. Ee, en zor saçı bile, yani en zor, en gür, en kabarık saçı bile hiç acıtmadan kolaylıkla açıyormuş. Bunu da birazdan deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Bu pantolonun aslında tight da, yani e, pantolon öyle söyleyeyim size. Hani tight pantolon. Pentine'in tight'larını ve pantolonlarını gerçekten çok seviyorum ve çok rahat oluyorlar. E, bunu indirimden kaptım. Fiyatı bayağı bir düşmüştü. O yüzden bedenimi de bulmuşken hemen aldım. Benim çünkü böyle siyah pantolonlarım artık birazcık rengi solmuştu. Siyah bir pantolona ihtiyacım vardı. Şu şekilde düz siyah bir pantolon. Yani ben bunlara pantolon diyorum aslında.
Merhaba. Canım nasılsın? Konuş bakayım. Ay. Ama senin konuşman lazım. Burada müzik yeri var. Hey. Of. Of.
Biz bile eğlendik iki dakikada. Neyse pantolonu gösteriyordum size. Şöyle tight kumaşında, yani bildiğiniz tight gibi. Nas'ın kıyafeti gelmiş. Aa, baksana.
Çok güzel.
Mikili. Şöyle altı puantiyeli, üstü de minili. Böyle bir sivit. Hatta kesesi de var yanında. Bu arada bu ayak izini almıştık ya. O kaç saat kuruyacaktı? Sabaha kadar mı?
Sabaha kadar.
O da sabaha kadar. Onu da bekleyeceğiz. Çünkü biraz önce baktık balkonda. Ya böyle kurumuş ama birazcık nemli, ıslak gibiydi. Hatta onun videosunu da izledik. Yap, yani yapılan videolarını e, bayağı uzun bir süre bekliyormuşsunuz. İnşallah olmuştur. İnşallah becerebilmişizdir. Ama bizim e, kutumuzun içinden şey çıkmadı. Kalıp çıkmadı. Biz başka bir kalıpta yaptık. İnşallah olmuştur. Hey! Naz!
Pazar gününden herkese merhabalar. Biraz önce görmüş olduğunuz gibi Naz kaktüsle oynuyordu ama e, birazcık böyle uykusu geldiği için o yüzden çok fazla mutlu değildi. Kaktüse de <laughs> çok fazla tepki veremedi. Ben de Nas'ın karnını doyurdum, üstünü değiştirdim, altını değiştirdim. Nas'ı anneme bıraktık. Şimdi de biz kahvaltıya gidiyoruz. E, çok güzel bir yer açılmış. Hatta belki Büyükçekmece'de oturanlar da bilir. Kıyı İstanbul diye bir yer açılmış buraya. Şimdi biz ilk defa gideceğiz. Herkes bayağı bir övüyordu. Ee, çok da merak ediyoruz. Dün annem oraya kahvaltıya gitmişti. İlk önce biz de Tuncay'la bir tek gidelim dedik. Hani şöyle bir görelim edelim. Bebekle gidilebilen bir yer mi değil mi? Ee, ondan sonra biz ona göre Nas'la gidiyoruz. Bu arada e, oraya yani Kıyı İstanbul'a e, Jolly Joker açılmış ve Hakan Altun geliyor. Tuncacığım bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Oo. Oo. Oo, hadi bakalım.
Aa. Ben şimdi onların biletlerine falan da bir bakayım. Şimdi biz bir gidelim, bir bakalım neler var neler yok. Ee, ondan sonra tekrardan artık konuşuruz. Ama ilk olarak karnımı doyurmak istiyorum. Şu an çok acıktım. Buraya bayıldık diyebilir miyiz şu anda?
Kesinlikle.
Çok şık olmuş, çok güzel olmuş.
Sağ
Aynen. Biz şu anda kahvaltıya geldik ama e, bir önceki gittiğimiz mekanda belirli saatten sonra e, kahvaltı verilmiyormuş.
Akşam dörtten sonra veremeyiz abi dedi.
<laughs> Ya ne dördü ya? <laughs> Biz de biz de başka bir yere geldik.
Bir saat sonra akşam yemeği çıkacak dedi.
Yine aynı yerde, Kıyı İstanbul'un içerisinde. Burada şimdi kahvaltı edeceğiz. Burada serpme kahvaltı varmış.
Dört buçuktan sonra veremem dedi akşam.
Ya ne dört buçuğu ya? Saçmalama bu da. Kahvaltımızı ettik. Karnımızı doyurduk. Sonra bir kahvemizi de içtik. Kısacası kendimize geldik.
Neyse akşam yemeği yemeyiz artık.
Üf, taktı ya. Bir geç kahvaltı yaptık ya. Perlevista'ya gideceğiz. Daha doğrusu Tekzen'e uğrayacağız. Bu kapı altlarına hani böyle soğuk gelmesin diye sünger e, koyuyorlar ya. Ondan alacağız. Çünkü bizim banyomuzun peteği yanmıyor. Yani arızalı, bozuk. Yanmadığı için de banyo birazcık soğuk oluyor. Sanki böyle kapının altından bir soğuk geliyor gibi hissediyorum. E, o yüzden orayı böyle bir kapatacağız. Çünkü ben artık havluyla <laughs> kapatmaktan çok sıkıldım. En azından hem böyle daha iyi olur. Şu an aklımda olan bir tek bu yani. Bunlar nedir böyle? Şunların güzelliği. Bakayım. <laughs>
<laughs> Babişle aynı giyeceğiz ya.
Tunca diyor ki bu sivit tam senlik.
Perla Vista'da o dediğimden bulamadım. Yani o kapının altına koymalık o soğuğu engelleyen o şeyden bulamadım. E, Trendyol'da var. Daha doğrusu Nalbur'da var. Şimdi Nalbur'a bir baktık. Ama Nalbur'daki şeymiş, yapıştırmalıymış. Hani o kapıyı açıp e, kapattıkça çıkma ihtimali var. Trendyol'da da bu geçirmeliler var. E, dört tane dörtlü satılıyordu. Ondan alacağız. Yani ondan sipariş verelim. Hem iki gün içerisinde de geliyormuş zaten. Bulamadık. Tekzen'de kalmamış. E, Migros'ta vardır dediler belki. Migros'a baktık. Migros'ta da kalmamış. Orada da yoktu. E, şimdi Nalbur'dan da baktık. Nalbur'da da istediğimiz gibi değildi. Neyse yapacak bir şey yok artık. İki gün daha bekleriz öyle. Ben şimdi Minnoş'umun yanına geldim. Annemlere geldim. Tunca da arabayı yıkatmaya götürdü. Araba bayağı bir pislenmiş gerçekten. Zile bastım ama açmıyorlar. Nasıl alıp gezmeye mi gittiler acaba? Sen ne yapıyorsun ya? Sen anneannenin aynasını mı kirlettin? He? Şu arkadaki ayna hep parmak izi olmuş. Hep ayak izi olmuş.
Evet. Ne oldu?
Öp, öpeceğim seni gel diyor. <laughs> Seni de yerim diyor.
Güzel kızım. Ay, ne oldu? Evet babacığım.
Neyse keyif yerindeyken şu kaktüsle bir oynayalım. Biz evimize geldik. Annemlerdeydik. Nas'ı aldım. Tabii eve geldik. Birazcık Nas'la oynadık ettik. Şimdi Nas uyuyor. Uyandığında da e, bir tane yapmak istediğimiz bir aktivitemiz var. Yani Nas'ın şöyle resim çizeceği bir aktivite diyeyim size. Nas'a şöyle bir tulum aldım. Bunları böyle genelde gece yatarken giydiriyorum. Çünkü şöyle tulumları çok seviyorum. Çok iyi oluyor bunlar gece yatarken. Bu böyle ince bir tulum. Çünkü gerçekten evin içerisi çok sıcak. O yüzden gece yattığında çok kalın giydirmiyorum. Bir de şöyle yarım kollu bir yelek aldım. Bizde bundan iki tane vardı. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Yani ben evde bunları çok kullanıyorum. Sonrasında da kendime birkaç parça bir şey aldım. Daha doğrusu bunları Tuncacığım beğendi. Şu eşofmanla göstereceğim siviti. E, Tunca beğendi. O aldı. Tunca Bey şu pembe kalın eşofmanı beğendi. Ben de böyle bir tane pembe bir eşofman vardı. Hamileyken giyiyordum. Onu da gene Defacto'dan almıştım. Çok tatlı bence. Bu kışlık bir eşofman. Bir de şöyle kadife kumaş mavi bir kapşonlu sivit aldım. Neyse minnoşum uyansın da oyun oynayalım. O resmi çizelim. Bakalım nasıl yapacak. Bakın kim kalktı.
Babacığım.
Nasıl bakıyor kağıda?
<laughs> Nasıl gidiyor?
<laughs> Ne yapıyor?
Şimdi boyama yapacağız oğlum.
Evet, boyama yapacağız anneciğim. Yaşasın. Aa. Aa. B. B. B.
E,
Kuzum istediğin bir cips var mı?
Cips mi?
Hı hı.
Hayır.
Babam gol yiyorduk ya. Evet ya, gol yiyorduk ya.
Bir Galatasaraylı olarak seviniyor çocuk. <laughs> Ya nasıl gülüyor bak, gördün mü? Biz etkinliğimize başlıyoruz. Şimdi şöyle bir tane karton kağıt, bir tane de yani buzdolabı poşeti. Sonrasında da şöyle parmak boyalarımız var. Tabii biz şimdi buzdolabı poşetinin ölçüsünde ayarladık bu kağıdımızı. Şimdi bu kağıtların üzerine istediğimiz renklerden.
Hangi renkleri istiyorsunuz gençler?
Anneciğim hangi renk yapalım? Dur nasıl seçsin, getir. Seç anneciğim rengini. Dur açalım onu.
Seç babam. Hangi? Yeşil, tamam.
Yeşil olsun.
Tamam. Sen bir tane daha seç babacığım buradan.
Başka renk seç anneciğim hadi.
Seç babam. Pembe. Tamam.
Pembe olsun, tamam, onu aldı.
Tamam, teşekkürler.
Naz renklerini seçti. Biz kağıdın üzerine şöyle renkleri koyacağız. Tekrardan e, poşetin içine koyacağız. Hatta şimdi onu da yapalım, gösterelim. Kağıdımızın üstüne şimdi bütün renklerimizi böyle tek tek e, uzunlamasına ekledik. Hatta biz de şimdi bir anne baba olarak renk seçtik. <laughs> Biz de beyaz ekleyeceğiz. Buraya da şöyle yastığımızı koyduk. Nasıl şimdi buraya yüzüstü yatıracağım. Hani elleri oraya gelsin rahatlıkla bunları böyle karıştırıp boyayabilsin diye. Hazır mısın? Yaşasın. Çok eğleneceğiz. Hadi bakalım Naz ne yapacak? Şimdi bunu saklayacağız, tamam mı? Çok güzel bir sanat eseri çıkardın ortaya. <laughs> Ama çok keyif aldı.
Ya ona kurban olsun ya.
Değil mi? Elleri böyle boyalara değdikçe.
Oh.
Evet. Başka? Bu kadar oyun yeterli mi acaba? Artık banyo yapalım, olur mu? Artık banyo yapalım. Evet. A, o, o. Nas'ın ilk sanatsal çalışması gerçekten çok keyifli bir aktiviteydi ve Nas çok sevdi. Dişler için görsel ve dokunsal açıdan çok güzel bir aktivite. Eğer sizler de denemek isterseniz bu boyalar parmak boya diye geçiyor. Kırtasiyeden de alabilirsiniz. E, dilerseniz ben linkini yorumlara bırakırım. Oradan da bakabilirsiniz boyalara. Biz aktivitemizi yaptıktan sonra Nas'a hemen banyo yaptırdık. Zaten banyodan sonra direkt uykusu geldi. Karnını doyurdum. E, sonrasında Nas'ı uyuttum. Biz de Nas uyuduktan sonra hemen şöyle bir yemek yedik. Karnımızı doyurduk. E, tabii her zamanki gibi dizimizi izlemeye devam ettik. Zaten saatlerimiz artık gece şu anda on ikiye geliyor. Ben şimdi e, kızımın karnını doyuracağım. Artık ondan sonra da büyük ihtimal ben de uyurum. Bu arada Nas'ın çerçeveye koymak için ayak izini almıştık. E, Tunca şu an uyuduğu için soramıyorum ama onu nereye koydu bulamadım.
Ee, onu zaten çerçeveye koyduğumuzda da size bir dahaki vlogda gösteririm. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.